Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ev yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar. Bu öyle böyle bir ev yapacağız ki. Nasıl olacak ben bile anlamayacağım ha. Hadi başlayalım o zaman. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başlayalım. Durun bir. Şuna bir bakalım. Nasılmış? Ya bundan mı yapsak arkadaşlar? Açık olmalı. Yok sen olmazsa unik. Olmaz. Nasılmış? Bu bildiğimiz odun olmasın? Evet, bildiğimiz odun. Ha, bu eşyaları da buldum ben, kazdım kazdım kazdım. Onları geri çöpe attım diğerlerini. Ve bunlardan aldım arkadaşlar. Zengin oldum sonunda. Ha, bunları kazarak kazarak. Videodan önce ben kazdım bunları. Biraz aldım. O yüzden elmastan da bunları yaptım. Ve elitra yapmak çok zordu. Elitrayı bir görseniz. Nerede? Şuraya. Nerede elitra? Buradaydı. Oğlum elitrayı ne yaptınız lan? Allah'ım ya. Elitra kardeş. Elitra, elitra bir dakika arkadaşlar. Heh, arkadaşlar geldim. Abi yanlış yaptık. Arkadaşlar şunu şu arkadaşlar kır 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 kır. Bir ben bir şey yapayım. Yap yap. Hemen şey yapmalıyım. Heh, şimdi.
3. Heh. Buna 5. Ben 7. Hepsini 7 yapalım. 4. 3. 5, 7. Bir de şunlar. Senin 18 gelirsen şöyle. Ya bunu yapmak için çok uğraştım. Ya şunu ya. Heh. Şunu ya. 36 yeter. Bu bir kapı. Gömdük. Adaleti bu mu dünya? Ne verdin ne mal dünya. Kötüleri yesin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Şunu kıralım. Heh. Yine atları kıracağız. Şöyle şunu. Hı. Havalarda dans ettik. Havalarda dans ettik. Baba. Ya abi ben niye kürek yapmamışım? Kürek yapacağız. Çek bir nefes. Hop hop kendim yapacağım. Hop hop altımda bir Mercedes. Ben gazlar yap bize göre vites. Kafanı yarmasın süsünü göz. Zararı at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Alo. Evet arkadaşlar kürek yaptık. Şimdi nereye kazmışız? Ya abi şimdi gece olma sırası mı ya? Neyse. Hiç uyumayacağım. Ama size uyumak yok. Benden de size kapı. Bunu kıracağız.
Dans ettim babalarda, dans ettim babalarda. İlk önce bir köylüye ev yapalım. Köylü evi yapayım mı? Ama öyle böyle değil. Efsane yapacağım abi. Easy peasy. Gel gel. Gel gel. Lan yanlış yapıyorum. Kapat kapat. Böyle oluyor mu? Abi oluyor. Heh. Hı. Ondan sonra arkadaşlar evi yapacağım. Beğenenler bir yaz. Beğenmeyenler. Yani beğenenlere kalp. Yani. Abi ne güzel yaptın diyeceksiniz. Yani böyle bir şey duyacağım. Anladınız mı? Daha evin yapılışı. Ama sonunda. Siz de ben yaparken şu an Şöyle. Ben de şöyle şöyle birleş. Şimdi nasıl yapacağımı anladınız mı? Ay, ya bu elektriği ben çıkarmamışım. Abi neler yapmışız. Sakın. Neyse. Şimdi şöyle. Gel. Böyle. Ay yanlış yaptık. Tamam. Şalgam mısınız oğlum? Ne bunlar? Ya. Ben şunları keseyim arkadaşlar. Artık cehennemin dibine girdim ya. Bunlar ne? Allah'ım ya. Onlardan yüzünden iş yapamam ha. Bak saatim alınıyor. İşim var burada benim. Bak. Ne güzel yaptım değil mi başlangıcı? Neyse. Şu kapıyı yapalım. Heh, burayı kapatacağım. Bir tane kaldı kapıdan. O yüzden buraya bir tane daha koyacağım. Şu kapı bir tane daha yer yapacağım çünkü. Aa şöyle. Şöyle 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 şöyle. Böyle mi olsa? Evet, girer.
Uf, bıktım ya bunlardan. 16 tane kaldı arkadaşlar.
Ömer hadi. Hayır, burada kalmak yok. Gitme. Kuzeni ona ders gösterecekmiş. Gitsin. Ha, dersi varmış.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ya ben şimdi bunu yaparım. Ondan sonra bitirip size göstereceğim. Tamam mı? Ya da dur burada bitirmek. Şöyle yapalım.
Yavaş yavaş yavaş. Oğlum düşer. He. Tamam. Dur oğlum, dur oğlum gel. Gel. Dur Yusuf. Git hadi Ayaz git. Bu uyuzlar evde. Tatildeler ya.
Hayvan!
Hadi Ömer. Anne çağırıyor.
Allah Allah. Allah'ım ya. Lan domuz git.
Anneni arıyorum.
Bak bir tane koyarım. Allah'ım ya. Bir tane koyacağım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Al Ayaz al. Hadi görüşürüz. Bay bay.
2
Sağ ol.
4.
Hadi. Geliyorlar. Kaçıyorlar evden.
Ömer gitti mi? Size bir şey demiyorum arkadaşlar, korkmayın. Size bir şey demedim. 64 olur mu? Şöyle şöyle hop. 8, 40, 52. 52 de yeter. Yeter yeter.
Dua edin bak, size vurmuyorum. Yani kırıyorum. Lan yeter. Gündüz yapalım. Gündüz yok, değil. O da ezan. Hadi ya. Yaptım. Saat gündüz tam yaptım. Şimdi böyle. Ay yapacağınız iş ha. Üf ya, zor yaptım. Arkadaşlar şöyle koyayım. Kapı da açık. Bekleyin. Bir kuşlanmasın. Ay güzel yaptım değil mi arkadaşlar? Solda var, sağda var. Şöyle.
Kız sen ne karışıyorsun?
Şimdi arkadaşlar. Şimdi
Yusuf. Onun annesi var. Saçma sapan kafanıza göre hareket etmeyin. Annesi çağırdı.
hemen şöyle bir tane yapalım. Buraya koysam olmayacak. Sonra buraya koyayım. Şimdi ne yapacaktım? Easy peasy. Güzel yer yaptım. Buraya kıralım.
Şimdi şöyle sandığa gelelim. Ağaç dikelim. Şöyle şöyle şöyle. Kürek lazım. Yok, bu da lazım. Şimdi şey yapabilir miyim? Tabii çubuk varsa. Yes be. Var. Çok yapacağım. Şimdi su yer lazım. Su. Abi su bulmalıyız. Hem de kova yapmalıyız. Arkadaşlar ben şimdi kova aramaya gidiyorum. Hadi bir saniye beni bekleyin. Bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar zor buldum ya kovaları. Yani alt kısmıyla bütün demirleri aldım, kaçtım. Şimdi su aldım. Şimdi çapayla bir yere ekeceğim bunu böyle. Ortasını kazmalıyım. 3 tane kazayım. Heh. Şimdi böyle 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 böyle. Heh. Suyu koy. Heh, koy. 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 Dibe bir tane lazım. Hemen su almaya gideyim. Dıbı dıbı dıbı. Dur, su burada değil lan. Al, koş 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 koş. Sular şuradaydı. Sular şu tarafında kalıyor sanki. Heh, buldum. 3 tane daha alalım. Kas. Göm. Hadi bu da bize şey işaret olsun. Her zaman buraya gelelim. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size Ömer bir şey diyecek.
Arkadaşlar Hamza'nın ve Yusuf'un kanalına alttan abone olup like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın. Bütün videolarına da like atın.
Yani duydunuz Ömer arkadaşlar. Yani bize istediğiniz kadar abone olun ama Ömer'e de abone olun. Oğlum ismi neydi lan senin kanalda?
Ne çabuk unuttum. Ömer Kopar yazınca Beyaz Ömer diye bir kanal çıkıyor.
Ha işte.
Abonelikler kısmından da Beyaz Ömer diye çıkıyor.
Beyaz Ömer yazın arkadaşlar. Beyaz Ömer.
Yok, Ömer Kopar yazın. Beyaz Ömer çıkıyor.
Ha işte.
Çıkıyor.
Yok yok, siz yine de Ömer Beyaz yazın. Beyaz Ömer de yazın. Tek Beyaz Ömer yazın. O çıkar zaten. Tipi güzel. Biliyorsunuz tipinde. Güzel değil mi?
Abi ben var ya şeyimi değiştirdim. YouTube kanalı şimdi.
İsmi mi?
Yok.
Resmi.
Evet.
Ya oğlum evin yolunu unuttum. Arkadaşlar bir dakika evi bulup geliyorum. Arkadaşlar evin yolunu buldum sonunda. Şimdi suları da almıştık. Koy. Ekelim. 1, 2, 3. Tamam, bunları ektim, bunlar büyüsün. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuza like atmayı, yani böyle patlatın like'ları. Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar. Yani güzel yani, değil mi? Yani şöyle güzel yol çekmiş. Yani siz beğendiyseniz bir yazın yine de. Beğenmediyseniz iki yazın abi. Bak beğenmediyseniz iki yazın. Beğendiyseniz 3 yazın arkadaşlar. Hadi güle güle.